Bordo TV'den merhabalar. 10.30 analiz programıyla karşınızdayız. Sevgili Nazım Türknas'la Astor Enerji Şanlıurfaspor, Teksüt Bandırmaspor maçını değerlendireceğiz. Maç 1-1 sona erdi. Seni skor mutsuz etmemiştir.
Şimdi ben biliyorsun önümüzdeki maça bakalım programında bu maçın çok zor olacağını ve beraberlik benim için daha ön planda olduğunu söylemiştim.
Ben de Bandırma'nın kazanamayacağını söylemiştim.
Aslında bir nevi sen de tutturmuş oldun. <laughs> Ama şu var, geçen haftaki önümüzdeki maça bakalım programı adeta tulum çıkartmış kardeşim. Adeta yani tahminlerin efendisi olmuş.
9'da 8.
Vallahi ben bir şey sana söyleyeyim mi? O program çok çok değerli program. Ben olsam o programı baş ucuma koyarım ve hiçbir zaman yanında ayırmam Ayhan Şensoy. O derece net ifade ediyorum. Vallahi çok enteresan bir müsabaka.
Nesi enteresan?
Astor Enerji Şanlıurfaspor ve Bandırmaspor, Teksüt Bandırmaspor arasında. Bir kere şu var. Bir oyuncu bir maça tersten ne kadar etki ediyorsa o kadar etki etti. Bakınız, bir oyuncu bir maça ne kadar tersten ya da olumsuz manada müdahale ediyorsa o kadar müdahale etti. Kimdir bu? Enteresan 2 numaralı forvet, ki forvetler genelde 2 numara asla ve asla giymezler. Ben görmedim, duymadım. Bir tane Sertaç Çam var, meşhurdur, 1 numaralı.
Şöyle bir bak, orada ilginç bir detay yakaladım.
Çok enteresan gerçekten.
Pascal Feindino diye bir forvet vardı, hatırlar mısın?
Ona mı özenmiş? Ha, duymuştum onu.
O da 2 giyerdi. Hatta Elazığ'da falan da oynamıştı bir dönem.
Abi Pascal Feindina, daha doğrusu Musa Cidde bu Pascal'ın ayak baş parmağı olamaz.
Dünyada örnek alınacak bir sürü forvet var.
Ayak baş parmağı olamazsın kardeşim. Ayak baş parmağı olamazsın ya. Açık ve net. Abi 10 dakikada işi bitirdin ya.
Çok kısa bir şey söyleyeyim mi?
Abi 10 dakikada Bandırmaspor bitirdin ya.
Her şeyi geçtim ben. Bu Bandırma'nın maçlarında bunu çok kullanıyorum ama 78. dakika Manisa maçı. Bandırma'daki o statta beraberiz.
Evet.
Metehan arka direğe pas gönderdi. 5 metre yakın.
Bomboş.
Bomboş. Atsa 2-0 olacak.
Evet.
Maç bitecek.
Evet.
Şanlıurfa'ya gidelim. Dakika kaç? 60 yok. Dakika 50, 58.
58, 58.
Levent harika bir top çıkardı. 3 metre var ya da yok kaleye. Etrafın bomboş. Orada o golü atacaksın.
Şimdi bak.
2 golü atsa bugün 4 puan cepte olacak.
Tamam. Eyvallah, bak şimdi. Musa Cidde'nin atamaması alışkınız abi.
Forvet'ten de
Bak sezon başında sen de yerden yere vurdun.
ben maalesef haklı çıktım yani.
Şöyle atamaması alışkınız abi bak. Atamaması alışkın. Alıştırır bizi. Atamamaya alıştırır. Ama be kardeşim penaltı yaptırma ya. Abi penaltı yaptırma abi.
Sakarlıkta bir numara. Böyle bir şey olur mu abi ya? Yani çıkma kardeşim, gelme. Sana desinler ki ceza sahasına gelme. Zaten forvetlerin böyle sakarlıkları oluyor. Ben yardım edeyim derken hani bir laf vardır ya, akım derken başka bir şey. Onun gibi oluyor. Yardıma gelirken tam tersi oluyor. Gelme kardeşim, gelme. Sen yardıma gelme. Geldin ne oldu abi? Yani voleybolcu gibi, manşet atarmış gibi, basketbolcu gibi topa çıkıyorsun. Bir de bak Ayhan Şensoy, lütfen bana müsaade ver.
Aşk olsun, bir şey demedim.
Bak. <laughs> Bak gol kaçırabilirsin. Doğru mu?
Evet.
Ama abi gol kaçırdıktan sonra sırıtamazsın be kardeşim ya. Abi sırıtamazsın abi ya. Arkadaşlarına yazık, takıma yazık, yönetime yazık, başkana yazık, taraftara yazık. Abi yazık yere yazık ya. Abi sen bunu yapamazsın. Git bunu istediğin kabilende yap, istediğin Afrika ülkesinde yap. Orada kaldırırlar. Burada kaldırmazlar. Burada kaldırmazlar abi. Bomboş golü kaçırıyorsun. Bandırmaspor 10 dakikada resmen bitiriyorsun. Bir penaltı, bir net gol pozisyonunda. Bir de sırıtıyorsun. Ben bunu kabul etmiyorum abi.
Maçın ilk yarısına gidecek olursak Soku'nun attığı o güzel gol dışında bir şey yoktu. Yani isabetli şut yoktu. <clears throat> İlk şutta golü buldu Bandırma. Yani bir de Levent'in şutu vardı galiba.
Ama aslında şöyle, ilk yarı iyiydi Bandırmaspor. Ben beğendim Bandırmaspor.
Şöyle ben beğenmedim. Çünkü çok durağan bir oyun vardı.
Hı hı.
İkinci yarı 45-65 arası bir hareketlenme oldu. Bir de 75-85 arası bir baskı kurdu.
Hı hı.
Orada da bu sezonki en büyük sıkıntılardan biri final pas.
Final pas ve final vuruşlar.
Yani içeride 3-4 tane oyuncu görüyorum ama direkt rakibe atılıyor top. Çünkü kafayı kaldırmadan atılıyor top.
Bir dakika. Gakpa'nın da kardeşim 55'te yani. Gakpa yani şimdi senin kalitende bir oyuncu bomboş penaltı gibi abi ya. Doğru mu? Ortaya çıkarttılar. Jitte'nin pozisyonundan 2-3 dakika önce. Bomboş pozisyon ya.
Güzel pozisyonlar hazırlandı. Yani en azından şöyle final pasına kadarki süreç iyi.
Hazırlandı. Evet, evet.
Yani 3 tane final pası var. Hani herkes hadi neyse de Levent'e de yakıştıramadım. 3 kişi içeride boşken gidip rakip attı topu.
Evet. Evet.
Biraz daha kafayı kaldırıp oynasalar futbolu daha iyi olur diye düşünüyorum.
Tabii ki de.
Tabii ki Urfa'nın daha çok önündeydi yani oyun olarak. %63 topa sahip olmuşsun.
Evet, evet.
Deplasmanda bence iyi bir oran. Ama yine senin bahsettiğin gibi Bandırma'daki nargile kafeler çok iyi iş yapıyor herhalde, değil mi? Çünkü
Ah ah, o nargileciler ah. 17 şut atmış Bandırmaspor.
kaleyi bulmuyor şut.
Kale isabet 3 ya.
Bir de gol zaten.
Bir gol zaten 2.
Bir de Levent'in şutu var uzak.
Ya abi bir şey söyleyeceğim. Yani şimdi buna hiçbir teknik direktör, hiçbir başkan, hiçbir yönetim, hiçbir taraftar evet müdahale edemezsin abi.
7.32 kale var ya. 2.44, 7.32.
17'de 2 atmış, 3 atmış oyuncu grubuna bir şey diyemezsin abi. Hani şöyle bir şey diyemezsin. Yapılacak her şey yapılmış. Ya kardeşim 17'de 3 ya. %10 desem 2 yapar. %20 bile değil ya. Ya düşün abi. 10 tane şutunda bir tanesini değdiriyorsun ya. Ben şaşırıyorum gerçekten. Yani diğer tarafta bak Şanlıurfaspor 14'e 7. %50. Demek ki Sen de %50 yapsan 8-9 tane kaleye isabet edecek. Muhtemelen de gol yapma oranı çok daha yükselecek Ayhan Şensoy. Matematik var abi. Matematik var.
Bence son iki maçta kaybedilen 4 puanın ardından bu takımın 3. olma şansı kalmadı. Yani matematiksel olarak var 4 maç.
Üzme beni. Beni şimdi üzme.
Yok, üçüncülük şansı kalmadı.
Beni üzme şimdi.
Korkum ilk 7'ye de giremeyecek. Erkan Taşkıran biraz şey tabii iddialı, hala geçen hafta Manisa maçından sonra da üçüncülük için bayağı iddialı konuşmuştu ama ben üçüncülük şansının artık matematiksel olarak kalsa bile yani bu takımın orayı oyun olarak da hak etmediğini düşünüyorum.
Ya bak Manisa maçında dediğin gibi 2 puan. Burada 2 puan. 4 puan.
Yani
Koy 4 puan daha ileri. Sen de aslında o grup var diye Kocaeli, Sakarya, Çorum.
2 puan fark kalacak yani.
Evet. O gruptan sen bir tanesi olacaktın abi.
Evet.
O gruptan bir tanesi olacaktın sen de ve hani o zaman üçüncülük rüyan olacaktı.
Şu an 6 puan fark var. 4 maç var. Yani zor artık.
Evet.
Yani doğruya doğru biraz gerçekçi olalım artık.
Evet. Evet.
Hayal satmayalım burada Bandırma taraftarı.
Ama ben affetmiyorum yani. Ben mesela açık konuşmak gerekirse ben hiç kimse için bunu demedim ama ben bu kadar lakayt bir oyuncu için ben cezaysa ceza, hani verilebilecek ne varsa ben verilmesini istiyorum. Çünkü burası Bandırmaspor. İnsanların hayalleri var, ümitleri var. Takım arkadaşına bir kere ihanet ediyorsun. Her şeyden önce. Hani bizi bırak abi. Takım arkadaşına ihanet ediyorsun. Oradan mesela alacağın bir rakam da var. Doğru mu? Bir prim var. Maç başına alacağın bir prim var. Ondan ediyorsun. Yani herkesi bir anda olumsuz bir hale getiriyorsun ve karşında sırıtıyorsun. Yok arkadaş. Bu kadar basit değil bu işler ya. Bu kadar basit değil abi bu işler yani.
Yusuf Hoca'ya da bir eleştirim olacak. 3. maçına çıktı. Hiç farklı bir şey denemedi yani. Aynı
Ama geçen haftadakinden o Hanları canları kenara aldı biliyorsun. Emirhan, Metehan ve Doğancan yedek. Şimdi kara kuvvetleri gelmiş. Suku, Gakpa ve
şöyle yani isim olarak değişiklik var ama sistem olarak bir değişiklik yok.
Josefson oynadı.
Yani mesela ben şeyde bekledim.
Ben valla şöyle.
Metehan'ı forvet olarak ileri koyabilirsin.
Hı hı. Ha, formasyon diyorsun.
Bazen oyuncuların yerini değiştirebilirsin.
Evet.
Hani Yusuf Hoca'nın geldiğinde bir şeyden bahsetmiştik. İşte Fenerbahçe Galatasaray maçında Yusuf Şimşek'i sağ bek oynatmıştı Mustafa Denizli.
Evet. Evet.
Bazen farklı bir şeyler denemen gerekiyor farklı sonuçlar alman için. Hocanın da bu konuda ben şu ana kadar bizi
Ya formasyon diyorum ama ben mesela açık konuşmak gerekirse Ayhan Şensoy, geçmiş maçlara göre ben mesela çok daha hareket, çok daha pozitif enerji, heyecan, aksiyon, ben bunları görüyorum mesela.
ikinci yarı ben bir baskı gördüm.
Şimdi geçen haftaki Manisa maçında da mesela yani baktığımızda ilk yarısında gene 10 kişi kalmasına rağmen çünkü bir reaksiyon var. Yani takım mesela böyle abi şey gibi ölü gibi seyretmiyor.
Ama şimdi şu gerçeği de yok saymayalım. Bu sene Yusuf Şimşek 4. hoca bu takımın. Geçen seneyi de katarsak 7-8 hoca oldu. Yani Bandırma'da.
Bazı oyuncular geçen seneden de kalma. Yani çok ruhsuz bir oyuncu grubu var Bandırma'da. Yani doğruya doğru bence şu takımın burada olmaması lazım. Oyuncuların geçmiş yıllardaki kariyerine, oynadıkları takımlara baktığımızda gerçekten şu takımın daha üstlerde olması gerekiyor.
Evet.
En az 10 puan fazla alması gerekiyordu benim nezdimde.
Şimdi
Ben burada hocalardan ziyade gerçekten bu oyuncu grubuna biraz eleştiri getireceğim.
doğru.
Bu sene işinin sahaya yansıtamadılar. Yani işin karşılığı olmadı sahada. Ya daha doğrusu herkes kendi seviyesini yukarı taşıyamadı.
Bir örnek vereyim mesela.
Ve totalde de bir takım yaratamadılar yani.
Bir örnek vereyim. Mesela şimdi Sebio Suku. Attı gol, muhteşem değil mi? Sonra da bir kartal mı? Atmaca böyle bir hareketi yaptı. Böyle bir uçar gibi bir şey yaptı böyle. Güzel. Harika. Ama şu var.
Az daha yapsan sen de uçacaksın. <laughs>
<laughs> Hayır. Onu yaptığı şeyi yapıyor. Böyle bir garip bir şey yaptı. Artık kartal mı atmaca mı bilmiyorum. Çok güzel. Harikulade, muhteşem, inanılmaz. Hepsini sıralayabiliriz. Peki oradan sonra Suku 74 dakika ne yaptı biliyor musun? Koca bir sıfır.
Yürüyüş.
Abi şimdi golü attın eyvallah da ya başka şut çekilmez mi abi ya? Başka bir atraksiyon yapılmaz mı abi? Yani tamam golü attın yattın derler ya. O misal oldu. Şimdi mesela Sebi Suku'da geçen yıldan beri evet bir performans var, bir hareket var, bir isim var. Geçmiş yıllarda başarısı vardı ama şimdi abi geçmiş geçmişte kaldı. Tamam harikulade bir gol attın. Müthiş bir gol ama bir daha abi kaleyi yoklamamış. Tenezzül bile etmemiş şut atmaya. Şimdi olur mu bu? Olmaz.
Biraz da ben Şanlıurfa Spor'dan bahsetmek istiyorum.
Edelim.
Son 4 maç 10 puan, ligde kalma yolunda da çok iyi bir çıkış yakaladılar.
Abi Şanlıurfa, şanlı taraftar, şanlı yönetim, şanlı futbolcu.
Ben bu maçta Şanlı Başkanı ekledim.
Şanlı başkan, hayır, yönetim ve başkan demiştik zaten. Bir şey söyleyeyim mi? Resmen bizim dışımızda kimse inanmamıştı Şanlıurfaspor'a. Abi düşüyoruz. Abi siz sene program yapacaksınız.
Bu arada ben TRT Spor'da da bir gün denk geldim.
Biz olmayacağız.
Bir hoca şey demişti. Şanlıurfaspor benim en büyük düşme adayım demişti. Küme düşme adayım.
Boş. Kimse bilmiyor bu adını. Yani boş beleş. Ama biz, burası Bordo TV kardeşim.
İsim vermiyor. Belki seneye Bandırma'yı, seneye Urfa'yı çalışır.
Burası başka mecralara benzemez. Burası başka mecralara benzemez. Burası er meydanı. Burası doğruların konuşulduğu yer. Şanlıurfaspor'un kadrosu iyi demiştik. Toparlanacak demiştik. Bakınız kendi evinde yenilmeyen, doğru mu? Son 4 maçta 10 puan toplayan, 3'te 3 yapmıştı. 4'te 3 oldu ama beraberlik oldu. Son 4 maçtır.
10 puan çok iyi bence. Bu ligde son 4 maç.
Evet. Bir anda fırladı. Altına diğer takımları aldı. Yani şimdi baktığımız zaman evet İyi bir yapılanma var. Bir kere şöyle söylemek lazım. Şimdi Cihat Arslan, sen diyorsun ki dokunuş mokunuş. Bak şimdi abi, ilk yarı Bandırmaspor'un biraz daha hakimiyeti olmuştu ya. Ne yaptı hoca? Hemen tak tak 5-3-2'ye çıkmıştı ya abi. Baktı bu iş olacak gibi değil. Hemen abi Semih Karadeniz'le hemen kenara aldı. Mehmet Yılmaz'ı.
Mehmet Yılmaz'ı.
Ve bunlar bir tanesi kaptan zaten. Dedi ki bu iş olmayacak. Hemen dörtlüye döndü. Harris'le bir oyuncu daha aldı. Hemen dörtlüye döndü abi.
Bu arada bir şey var.
Hemen işi çevirdi mesela.
Bu maçta İshak, Begiç ve Adem orta sahası çok hafif kaldı.
Hı.
Onu da söyleyeyim. Burada da Diego Alexis'le Ümit'e çok yük bindi savunmada.
Evet.
İki oyuncu da, iki deneyimli oyuncu, iki tecrübeli oyuncu da savunmada gerçekten çok iyiydi.
Evet.
Ben Şanlıurfa'da beğendiğim maçtaki iki oyuncu var.
Evet. Ümit zaten aslında geçen yılda yarı final, tabii yarı final oynadı ve bu ligin tecrübeli oyuncusu bir.
Sakarya'daydı.
İkinci konu İshak. İshak! Diye bağırdılar ya. Ne oldu <laughs> bir anda gene? <laughs> Ya golden önceki ben sana anı anlatıyorum. Gittim, yaşadım, gördüm Ayhan Şensoy. Ben yerinden sana anlatıyorum. Ben evden sıcak oturduğum koltuktan anlatmıyorum sana.
<laughs> Aldım mesajı.
Ben hayır almam veya al fark etmez. <laughs> Orada gittim o Ümraniye'nin har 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 güneşi altındaki o enteresan stadyumda.
Hapishane manzaralı.
<laughs> Eski biliyorsun Hekimbaşı çöplüğü orası. Çöplük de orası.
Orası çok PR yapmıştı ya.
Çöplüktü.
Evet.
Kenardan İshak diye bağırdılar. Ama o bağırış yerindeydi. Bak bu maçta da maçın başında yine bir tane bazuka çıkarttı. Bir şey sana söyleyeyim mi? Bu yılın en iyi transferi kim biliyor musun?
İshak Çakmak.
Hispanik Zafer.
O Bandırma'nın kalecisinden bahsediyor.
Bandırma Spor'da. Gene bak unutmuşum. 6 kurtarış yaptı. Bakma. Belki galibiyeti kaçırdın ama belki de mağlubiyeti de kurtardın. Neden? Zafer'in muazzam kurtarışları vardı. Hatta İshak'ın pozisyonu yerdendi. Şimdi uzun boylu kaleciler yerden biraz zayıf alırlar ama son anda mesela çıkarttı. Refleksleri muazzam Zafer'in. Yani ben olsam Zafer'le ömür boyu bir sözleşme imzalarım. Ömür boyu.
Peki son sorum Bandırmaspor.
Dur Şanlıurfa'sına devam edelim Şanlıurfaspor'u. Hocama mesela bir Marco Paixão alın dedik, gelsin dedik, olur dedik.
Çaprazdan kaçırdığı bir gol var ama orada yakışmadı.
Olur. Yani o şimdi bak biraz tabii deform oluyor ama şu var. Abi bu ligin her zaman söylüyorum mesela. İzmir'de paşası, Urfa'da ağası Marco Paixão'dur abi. Bak 7 gol atmış. 5'te Altay'da 12 gol var. Yaş 45. Ben de aynı yaşlı herif şakır şakır golleri atıyor. Ayhan Şensoy. Bana da onu yorumlamak kalıyor. <laughs> Ve bu adam var ya her gün fitness salonlarında, her gün çalışıyor, her gün ağırlık kaldırıyor, her gün kaldırıyor, indiriyor.
Sen de gidiyorsun bak karşılığını aldın yavaş.
Ya ben de aldım yani. Her gün kaldırıyor, indiriyor. Her gün çalışıyor herif abi. Yani gençlerin bence örnek aldığı isimlerden bir tanesi Marco Paixão'dur abi. Açık ve net.
Peki Bandırmaspor sezonu kaçıncı sırada tamamlar diye son soruyu sormak istiyorum sana.
Ya ben her zaman söylüyorum. Bandırmaspor playoff oynayacak. Bak yine inanmayanlar var. Ben yine söylüyorum. 4 maç sonra buradayız, bekleriz. Açık ve net. Adım Nazım Türknas. Yerimiz Bordo TV. Açık ve net. Adresimiz de belli. Ama inanmayanlar var kardeşim. İnanmıyorlar.
Takım içinde de inanmayanlar var gibi.
Ben de onları görmeye başladım maalesef. Sana daha fazla karşı çıkıyordum ben. Olmaz diyordum Ayhan Şensoy ama bakıyorum abi ya bir umutsuzluk dalgası, umutsuzluk vakası. Hayır kardeşim bak bu takım playoff oynayacak. Ama 7 mi 3 mü işte? Sen diyorsun 3 yavaş yavaş bitti. Şimdi 7 var elde. Bari 6 olmadı 5 ol, 4 ol bari ki ev sahibi avantajını yakala diyeceğim.
5'i zorla değil mi?
Aklıma direktman direkler geliyor. <laughs> Bandırma'nın 17 Eylül stadyumu geliyor. Acaba diyorum ki kendi kendime. Bandırma futbolcular ilk maçı deplasman oynamak için 6 ve 7. olmak mı istiyorlar? Çünkü 6 ve 7 olursan muhtemelen işte Kocaeli, Sakarya tam bir tanesi gelecek. Onların da maçları gece maç oluyor biliyorsun. Acaba böyle bir planlar mı yapılıyor? Beyler ne oluyor? Biz de bilelim o planları.
Benim de aklıma şey geliyor. Erken tatile çıkmak için 8. mi olmak istiyorlar?
Ona müsaade etmem. <laughs> Ona vallahi billahi müsaade etmem ben. Ya bu takım ha playoff oynayacak. Bak bu takım playoff oynayacak. Bak açık konuşuyorum. Bazı başkanlarla mesela görüşüyorum. Bu takımın hücum hattının çok çok iyi olduğunu söylüyor. Ben de bu takımın defans hattının iyi olduğunu düşünüyorum. Bu takımda bir enerji, bir sinerji, ufak bir kıvılcım gerekli.
Sezon bittiğinde enerjisinden bahsediyorsun.
4 maç kaldı. Dur bakalım. Bak taş kuşa çarpar. Kuş taşa çarpar. Futbol bu. 90 dakika mahkum oynarsın. Bir kontratak, bir enteresan bir atak, bir hızlı ataktan takımı elersin. Şampiyon olsun. Bu iş belli olmaz Ayhan Şensoy.
Hadi bakalım.
Yani her zaman bu şanssızlık bu şekilde devam etmez. Bir yerden sonra bu şans döner. Döndü mü Allah muhafaza. Önünde sen bile duramazsın.
Güzel hayal satıyorsun ama bravo. Ağzına sağlık.
<laughs> Ya hala diyor ki hayal meyal. Ben kardeşim inanıyorum. Kimse inanmazken ben inanmaya devam ediyorum. Belki de ben kalacağım. Tek dişi kalmış canavar. Bir tek ben kalacağım. Ama doğru da söylemekten imtina etmeyeceğim. Çünkü bu takımın potansiyeli hala var.
Potansiyel konusunda hemfikiriz ama işte şey yok. Potansiyeli sahaya yansıtacak grup yok yani.
Bak şimdi bu hafta ben olsam hocanın yerinde Cidde'yi var ya 90 dakika yanında oturturum, tamam mı? Otur lan dedim yanında. Oturacaksın. 90 dakika. İzlesin bakayım, tamam mı? Böyle bir yesin kendini böyle. Yesin kendini, tamam mı? Ama ikinci maçta direkt 11 koyarım. Bak verimim kırılma uyumum almıyor mu? Açık ve net sana.
Bekleyip göreceğiz. Tuzla maçını da bir sonraki programda konuşacağız. Ağzına sağlık diyorum. Kapatıyorum artık.
Yani kaybedilen puanlar, sıkıntılı olan ümitler ama enteresan bir şekilde Şanlıurfaspor'u tekrar kutluyorum. İyi yoldalar. <clears throat> Küme düşmeyecekler. Şanlıurfaspor'dan bize büyük bir teveccüh var biliyorsun maçlarda. Bu arada statta doluydu biliyorsun.
Urfa taraftarına sevgilerimizi, selamlarımızı gönderelim.
Statta yavaş yavaş dolmaya başladı mesela Urfa'da.
Artık gelsinler son maçlar.
Bravo.
Takım düşmemeye oynuyor.
Bravo ama şimdi baktığın zaman iyi oldu yani.
Kapatıyorum.
Kapatalım artık, ne yapalım? Yani kapat kapat kapatalım.
Yani
Yani konuşmamıza engel oluyorsun ama kapatalım, yapacak bir şey yok. Patron sensin.
hoşçakalın.
Hoşçakalın.